Değerli arkadaşlar. Şu anda Akdeniz bölgesi Mersin'deyiz. Bayağı fabrikalar var. İş bakımından çok gelişmiş bir şehire benziyor. Şu anda buradan kavşağı dönüp Beybolat'a ziyareti başlatacağız. İnşallah hayırlısıyla bitirip gide, gidecektir. Kamerayı koy. Birkaç kilometre yol geldik otelden bu yana. Bayağı fabrikalar varmış. Güzelmiş. Bir de üç tekerlekli motosiklette kahvaltı yaptık, börek yedik. Güzelmiş. Öyle şeyleri seviyorum yani. Onlar da ekmeğinin peşinde üç tekerlekli. Zaten arkadaşım vardı. Buna da öneririm bu motordan. Birazdan Bolat e, iş yerini göreceğiz. Keşke Karadeniz bölgesine de böyle bir yatırım yapsalar. Oradan da zaten oralarda fındık işleri ve bahçe işleri için çapa makinesi çok lazım oluyor. Fındık işçileri için de özellikle motorlu tırpan çok lazım oluyor. İşte Bolat'ın firmasına geldik. Bir tane köpek gelmiş. Sanırım park sorumlusu. altı H P bolat atom ile yedi H P bolat atom arabaya yükledik. Bakın. Bir saat sonra yola çıkacağız inşallah. Evet değerli arkadaşlar, size Bolat Atak fabrikasını gezdireceğim. Burası yedek parça galiba, rulmanlar vesaire bulunuyor. Depo olmalı, büyük bir depo var. Tırpanları falan görüyorsunuz.
Buradakilerin ilaçlama pompaları, benzinli pulverizatörler. Evet, gördüğünüz gibi ilaçlama pompaları bizim fındıklarda, eğimli arazilerde çok işe yarar. Benzinli motoru var, çeşitli pompaları var. Boruyu buraya sararak sadece tarlanın altında bırakıp ta tepelere kadar çıkarabilirsiniz bunları. Bunlar da pompa değil mi? İlaçlama pompası. Dikkatim dağılmasın diye bizzat yanımda kalabalık istemedim. Böylece sizi rahat bir şekilde gezdirebilirim. Bolat Atak firmasıyla iki üç saatlik bir toplantı yaptık. Burada edindiğim tecrübeleri paylaştım. Can kulağıyla dinliyorlar. Yani yaptıkları ürünler konusundaki hassasiyetlerine bir kere daha emin olmuş oldum ki Bolat Atak firması bugünlerde çok güvenli. Yani Bolat firması, işte bunlar yedi H P çapa makineleri. dört yıl garanti şanzımana veriyorlar. Alt, ayrıca altı H P'de var. Ben ise altı H P ve de yedi H P çapa makinesi aldım. altı H P'yi bizzat test edeyim. Eğer en ufak kusur dahi olsa bizden ısrarla bu bilgileri istiyorlar. Biz de zaten iki üç saat bir yerde toplantı yaptık. Bir de diğer yerde toplantı yaptık. Ee, üretim bandından çıkan çapa motorları. Bunlar buraya diziliyor. Sonra sipariş zamanı gelince dağıtımını yapıyorlar. Bunlar da altı H P motorlar. Yani benim aldığım altı H P motor bu. Bunları ayrı ayrı motor şeklinde de satıyorsunuz mu?
Tabii.
Şanzımanı da ayrı satıyorsunuz. Bu da güzel bir haber. Bizim orada altı H P'nin şanzımanını istemiş bir arkadaş. Artık bu bilgiyi de almış oldum. İşte Bolat'ın süspansiyon sistemi elektronik bir düzenek yapılmış. Buna üç defa düzenek ayarlamışlar. En ilkinci manueldi, mafsallıydı. Bu sefer körüklü yapmışlar. Elektronik bir sistemi de yeni geliştirmişler. Çok daha rahat ve güvenli geçtiğini bizzat bilgisayarda bizlerle paylaştı.
Ayrıca öğle yemeğinde de anlatımları oldu. Çok bilgi verdiler. Bir de at, ataklar konusunda, Bolat ataklar konusunda, çapa makineleri konusunda soruları oldu. Fikirlerini paylaşmamızı istediler. Onların yap, yapacakları yeniliklerde düzenleyecekleri, yani bir makinenin bir yerinden ufak bir şikayet gelse onun yenisiniyle geliştirmeye çalışıyorlar. Bunlar da azami çaba gösteriyorlar. İnşallah bundan sonra da hayatlarına bu şekilde devam ederler. İşte buralarda üretim bantları. Buralardaki debriyaj sistemini görüyorsunuz. Çok farklı bir sistem var. Şey değil değil mi?
on iki beygir.
Şey değil mi?
on iki beygir.
yirmi iki H P'yi gördüm ama on iki H P çok farklı. Yeni görüyorum ilk defa. Gayet güzel olmuş. Bence çok dayanıklı olurlar. Güzel olmuş ya. Bakın debriyaj sistemleri on iki H P'lere bile arabalarda olan sistemi uygulamışlar. Arabalarda olan sistem daha güvenlikli olduğunu düşünüyorum. Ve bizler de size güzel bir haberi vereyim. Bolat A Atak bayiliğini ve de servisini mi aldık? Hem bayiliğini hem de servisini aldık değil mi?
Evet.
İşte servis ve bayiliğini Bolat Atak yan, Atak'ın yanından kullandım. Çünkü verdikleri ürünün arkasında duruyorlar. En ufak kusur dahi olsa onu araştırıp düzenliyorlar. Ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar. Bu yüzden Bolat'ta güzel bir anlaşmamız oldu. İleride buralarda ünlü üretim bantları yenilenecek. Hayırlısı inşallah. Daha hızlı işler yetiştiremedikleri için üretim bandını daha hızlı, güvenilir bir hale getirecekler.
yirmi iki H P motorları tamamen burada topluyorlar. Yani parça parça geliyor. Burada bizzat kendileri topluyorlar. Yaptıkları işi bizzat da kendileri takip ediyorlar. Eğer en ufak bir şey çıkarsa kendi yaptıklarını bildikleri işi kendileri takip ediyorlar. İşte yirmi iki H P motor toplama bölümü. Motorları toplayıp buraya koyuyorlar. Motorları burada topluyorlar. Kolay gelsin. Bakın bizzat bloklar burada parça parça, her şeyi parça parça bizzat kendi elleriyle topluyorlar. Yani hazırdan almıyorlar. Kendi elleriyle kendi sistemlerinde gelişmeler yapıp da bizzat uyguladıklarını görüyorsunuz. Burada da boya fırını, boya depoları var. Hayır. Burada da çapa bıçakları, gidonunu, taşıma koyununu, korumalıkların tam ürünlerini üretiyorlar. Ustalardan şikayetlerine göre, ürünleri takiplere göre geliştirip büyütüyorlar. Çünkü geliştirdiklerini, yaptıkları yeni ilkleri bizzat gösterdiler. Fabrikada beş adet mühendis bulunuyor. beş adet. Bir diğeri bu. Ne mühendisiydi bu?
E, makine mühendisi.
Ha, biri bu. Diğer beş tane var. Diğerlerini görmedim ama ikisini görmüş oldum. Değil mi?
Harun.
İsmi mi?
Aday.
He, bu da bu mühendise adaşmış, ismimi almış. İyi, hayırlı olsun. Neyse arkadaşlar, benim iz, Bolat Atak firması fabrikayı gezmeyi bizzat ben istedim ve de gezdim. Bir de yanıma yanaşmalarını istemedim çünkü konuşurken takılma falan oluyor. Zaten konuşma bozukluğum var biliyorsunuz. Neyse, çıkış mı yapayım? Kom videoyu çıkarayım mı?
Olur.
Çıkarayım. Başka şey olmaz.
Şöyle yan tarafta ee, yine bize ait bir bahçemiz var.
Ha. Bunlar ne? Ha.
Meyve bahçemiz.
Kimin bu bahçe?
E, bize ait.
Buraya ait. Çok güzelmiş.
Tabii e, on iki dönümlük bir bahçedir. Hemen içine de bir çardak yaptık.
Gidip yiyorsunuz mu?
Öğle aralarında orada dinleniyor arkadaşlarımız.
Ha. Şimdi yiyen bir gelişmemiş değil mi?
Şu an şey portakal mandalin zamanı geçti.
O tarihte inşallah gelirsem mideye indiririm ama.
Evet. Kışın.
İnşallah. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Al bir Bolat, kafan rahat.
<laughs>
Bir tur mu? Bolları molları çekelim şöyle.